Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kardeşlerim, Allah Zülcelal Hazretleri Zümer Suresi 9. ayette hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu buyurmaktadır. Yine İslam dininin ilk emri okudur. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O, insanı alaktan yaratmıştır. Oku. Kalemle yazmayı öğreten, böylece insana bilmediğini bildiren Rabbin sonsuz kerem sahibidir. Kur'an-ı Kerim bir kulluk kitabı olmakla birlikte bütün bilimsel ve teknolojik gelişmelere de ışık tutar. Denizlerin dibinden uzayın derinliklerine, kainatın yaratılışından son buluşuna, anne rahmindeki ceninden arıların hayatına, fiziğin en zor problemlerinden tabiat olaylarına kadar bütün bilim dalları öz ve çekirdek halinde Kur'an-ı Kerim'de yer alır. Yeter ki görmesini bilin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ilim Çin'de bile olsa gidiniz. Beşikten mezara kadar ilim öğreniniz. Muhakkak ki alimler peygamberlerin mirasçılarıdır buyurmaktadır. Mü'minun suresi 14. ayette Allah Zülcelal Hazretleri, sonra o nutfeyi bir alaka olarak yarattık, sonra o alakayı bir mudga olarak yarattık, sonra bu mudgayı bir takım kemikler halinde yarattık, sonra bu kemiklere bir et giydirdik, sonra onu başka bir yaratılışla insan olarak meydana getirdik buyurmaktadır. Kur'an bu ayette anne rahminden oluşum aşamasını haber vermektedir. Bundan 14 asır önce bize bunun haberini vermiş. Geldiğimiz teknolojik gelişmeler neticesinde çocuğun, bebeğin oluşumunu anne karnında resmeden kayıtlar gördüler ki, Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen tüm bu süreçler bir bir yaşanıyor. Ama o dönemlerde ne kamera vardı ne de gören. 20. yüzyıl teknolojisiyle gelişmiş mikroskoplar ve anne karnının içine giren mikro kameralar sayesinde anne rahmindeki embriyonun Kur'an'da belirtilen sırayı takip ettiği ortaya çıkmıştır. Ve başlangıçta gözle görülecek kadar belli, fakat detayların anlaşılamayacağı kadar belirsiz bir büyüklükte olduğu, kemiklerin ise daha ileride oluştuğu anlaşılmaktadır.
Modern bilimin yakın zamana kadar habersiz olduğu bu gerçek, 15 asır öncesinde Kur'an'da yer almıştır. İnanılmaz değil mi? İşte bütün bunlara dayanarak bilime yön veren kişiler yüzlerce yıl önce Doğu'nun saraylarında, rasathanelerinde ve medreselerinde yetişmiş, astronomiden felsefeye, cebirden geometriye her bir dalda birbirinden kıymetli buluşlar yaparak birçok bilimin temelini atmışlardır. Kardeşlerim, bilim ve teknolojinin temelinde İslami düşünce yatmaktadır. Efendimiz hikmet yani ilim Müslümanın kayıp malıdır. Nerede bulursa alsın buyurmuştur. Bu sebeple Müslüman olarak bizler teknolojiden, bilimden asla uzak kalmamalıyız. Teknoloji ve bilime sahip çıkıp daha ileriye götürmeliyiz. Unutmamalıyız ki inanılmaz büyük bir kitapla şereflendirildik. Bize düşen fark edip ortaya çıkarmak. O yüzden okuyalım inşallah. Selam ve muhabbet.